Patlıcan oturtması yapıyoruz iftar için. Klasik pijamalı soyduk patlıcanlarımızı. Güzelce şu şekil birazcık bitkisel yağ üstünde gezdirdik. Bunu şimdi iki yüz derece fırına vereceğiz. Biraz közlenecek, pişecek. Sonrasını göreceksiniz. Yağını koyduk, tuzunu koyduk. Hafiften şu salçayı birazcık kavuruyoruz. Patateslerimizi doğruyoruz. Elma dilimi gibi ince ince biraz. Birazcık pul biber ilave ediyoruz. Birazcık kekik ilave ediyorum. Siz istediğiniz baharat çeşitlerini koyabilirsiniz. Borcamımızı aldık. Şimdi sırada kıymasını kavuracağız. Şimdi soğanını kavuruyoruz.
Yağ koyduk.
Yağ koyduk. Yağ koyduk birazcık tavamıza. Şimdi soğanı kavuruyoruz. Biraz soğan pembeleşince sivri biber, yeşil biber, bir de kıymasını kavurup patlıcanımızın üstüne, üstüne dökeceğiz. Sulu biberlerini ilave ediyoruz. Kıymayı ilave ediyoruz. Biraz da kıyma kavrulacak. Kıymamızı koyduktan sonra bir lokma su ilave edin ki kıyma tez çözülsün. Yani topaklanmasın kıymamız. Patlıcanlarımız bu şekilde oluyor. Şimdi güzelce yerleştiriyoruz. Şimdi kıymasını üstüne seriyoruz. Güzelce. Üstünü döktükten sonra güzelce domateslerimizi süslüyoruz. Şimdi birazcık su ilave edip fırına vereceğiz yemeğimizi. Yiyenlere afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar. Şimdi domateslerimizin üstüne de biraz kekik gezdirdik. iki yüz derece fırına veriyoruz. yirmi dakika pişecek yemeğimiz. Patlıcan oturtmamızın son hali, pişmiş hali.